Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft Allah. Selam arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta her zaman gibi yanımda hiç kimse yok. Arkadaşlar bir tane bilgi vermek istiyorum. Ben yeni başladım artık bir de. Bir de çarşamba günü video gelmesi gerekecek. Video çekeceğim sanırım. Video çekme ihtimalim var. Çarşamba günü. Çarşamba günü video çekme ihtimalim var. O yüzden de çarşamba günü video çekerim ama bir şartla çekerim. Eğer abone olduysanız, bu videoyu beğendiyseniz ve bildirimleri açtıysanız her gün video çekiyorum. Ana sandık mı? He. Toprak. Beyaz odun neden bu kadar çok? Aa, şeker kamışı. İhtiyacımıza yarayabilir. Alalım. Gel bakalım. Şimdi. Ana ben buraya bir tane ev yapabilirim. Bunlar da benim şeyim olur. Tarlam. Şeker kamışı tarlası. Tamam böyle olsun. Buraya yaparız. Beyaz odun toplayalım. Nasıl olsa çok var. Dediğim gibi arkadaşlar çarşamba günü bir video gelme ihtimali var. Neden diye soracaksanız söyleme. Özel bir şey de. O şey olmuş, kurumuş mu ya? İyi. Galiba kurumuş. Neyse. Kadar olsun bize yeter herhalde. Zaten ilk başlangıçta küçük bir tane ev yapacağım. Dün video gelecekti. Gelecekti yani. Dün şarjım bitti. Mehmet olacaktı yanımda. Bir saniye. Reklam girdi de atladı. Yanımda Mehmet olacaktı. Hiç onunla video gelmedi. Çekemedim. Çünkü telefonumun şarjı bitti. Bitmeseydi çekecektim derken kömür buldum. Ben bunları buradan alırım. Bir de altından demir çıkıyormuş. Sonra demirin altından altın çıkıyormuş. Altının altında da şey çıkıyormuş. Altının altından elmas çıkıyormuş. Böyle bir şey olsa çok şaşırırım. Havalara uçarım sen işte. Çünkü bu benim oynadığım Minecraft'ta altın yoksa altın bile yok.
Ya Ferrari'ye dönüşmesene. İnek Ferrari'ye dönüşüyor. Mippa. Koyun yok mu koyun ya? Geceleri uyuyacağız biz, yatak lazım. Anam koyun. Odundan önce en önemli şey koyundur. Ana lavlı yere mi ev yapsam? Aynen oraya yapacağım. Belki taş makinesi yaparız. Koyun yok mu? Aa, hem şeyin kenarında. Tamam, hatta şuraya yapalım. Şuraya mı yapsak? Gece olmaya başladı. Ya koyun yok mu koyun ya? Aha. Ya yavrusu var ya. Keşke büyük olsaydı. Bu arada bir tane bilgi vereyim. Bu oyunda koyun eti yok. Gel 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 gel. Bundan yün gelmiyor değil mi? Yok gel. Bir tane ya. Bir tane, bir tane. Bir tane mi yok koyun? Koyuncu. Nereye yapsak? Şuraya yapalım. Hemen daha kenara. Atladım arkadaşlar. Tamam, şuraya yaparız. Da koyun yok koyun. Neyse bunun sonra burada da şeker kamışı var. Of, dağın arkasına. Belki dağın ortasında üstünde bir şey olabilir. Hemen şöyle bir tane ev yetiyor bana. Şu kadarcık. İçine bir tane sandık koyacak. Bir tane crafting table koyacak. Bir tane ev olsun bana yeter. Yeni bir şey yapacağım artık ev yaparken arkadaşlar. Şöyle bir yer yapacağım. Çünkü yatağı buraya koyacağım. Küçüğünden bir tane. Ev yapalım. Koy koy. Koy koy. Koy koy. Yetmeyecek. Olmazsa topraktan tamamlarız. Sonra tamir ederiz. Ya kapı yapacak. Kapı yapacağız. Ana koyun iki tane. Onu kesmeye gideceğim.
Topraktan tamamlayacakmışız. Gece oldu olacak, oldu olacak. Bir tane mi koyun yok? Aha, koyun. Koyun. Hem inek de var. Koş koş koş. Arkadaşlar bir de uzun video çekemiyorum. Onun sebebini de söyleyeyim. Şey istiyor. Yani bozuluyor bozuluyor anlamında. Ferrari. Seni gidip Ferrari. Ama neye bakıyorsun? Arkadaşlar videoyu durdurduktan sonra durup unutmuşum herhalde. Madeni biraz kazdım. Artık çıkıyorum. Bir şey bulamadım zaten. Unuttuysam özür dilerim. Tamam. Arkadaşlar ya bari bitirirken bir reklam olmaz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.